Partimizin doksan yedinci kuruluş yıl dönümü münasebetiyle toplanmış bulunmaktayız. Törenimiz Atatürk anıtımıza çelenk koyarak ardından saygı duruşu ve İstiklal Marşı'yla devam edecek.
Başkanım azıcık öne gelin.
O.
Sönmez bu şafak. Yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten solacak o benim milletimin. Yıldızıdır parlayacak o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım, çevreli ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir güne bu şehit bu celal sana ona dökülen. Kanlarımız sonra helal hakkıdır, Hakka tapan milletin istiklal.
Doktor Eylem Ertuğrul günün anlam ve önemini belirten bir konuşma yapacaktır. Buyurun başkanım.
Değerli Cumhuriyet Halk Partililer, değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Laik ve demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu partisi, Anadolu Aydınlanma Devrimi'nin sönmeyecek meşalesi, kurucu ve ebedi lider Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün benim iki büyük eserim vardır. Birisi Cumhuriyet Halk Partisi, birisi Türkiye Cumhuriyeti diyerek önemini vurguladığı partimizin doksan yedinci kuruluş yıl dönümü kutlu olsun. Cumhuriyet Halk Partisi kurulduğu günden bugüne çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin temelleri olan devrimlerin ve Cumhuriyet'in koruyucusu ve teminatıdır. Cumhuriyet Halk Partimiz ülkemizin kurtuluşunda ve kuruluşunda hainlerin amaçlarını yok eden, manda ve himayeye karşı duran, gücünü milletten alan, kurucusu Atatürk'ün ülküsünden hiç ayrılmayan, ülkemize umut olan partidir. Cumhuriyet Halk Partisi, Cumhuriyet'in mirasını yiyenlerin değil, bu mirası yaratıp bu mirası gelecek nesillere aktaranların partisidir. Cumhuriyet Halk Partisi adaleti yok edenlerin değil, çağdaş bir hukuk sistemi kurarak adaleti sağlayan, hak, hukuk, adalet diyen ve bu yolda yürüyenlerin partisidir.
Dünyada ve coğrafyamızdaki savaşlar kurucu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün ve partimizin yurtta sulh, cihanda sulh ilkesinin önemini bir kez daha ortaya koymaktadır. Maalesef bu ilkeye uyulmadan güdülen dış politikaların sonucunu üzücü bir şekilde yaşıyoruz. Partimiz rejimlerin, devletlerin, imparatorlukların yıkılmasına rağmen doksan yedi yıldır çağdaşlığın, demokrasi ve insan haklarının, ulus devlet modelinin ve laikliğin yılmaz kale, yıkılmaz kalesi olarak ayaktadır, yaşamaktadır. Partimizin en eski üyesinden en yeni üyesine kadar biz Cumhuriyet Halk Partililer, dünyada ve bölgemizdeki bütün olumsuz gelişmelere rağmen laiklikten asla ödün vermeden, Atatürkçü düşünceden ayrılmadan, hukukun üstünlüğünden vazgeçmeden, ulusal birliğimizi ve cumhuriyetimizi koruyacağız, çağdaş uygarlık yolunda yürümeye devam edeceğiz. Cumhuriyetimizin, Atatürk devrimlerinin ve demokrasinin yılmaz savunucuları olarak her zaman ve her koşulda tam bağımsız, aydınlık bir Türkiye inşa edene kadar çalışmaya hiç yorulmadan devam edeceğiz. Biliyoruz ki partimiz Türkiye'nin birleştirici gücü, mutlu yarınlar içinde umududur. Bu duygu ve düşüncelerle Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu partisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin doksan yedinci kuruluş yıl dönümünü kutluyor. Partimize geçmişten günümüze emek vermiş tüm partililerimizi selamlıyorum. Ebediyete intikal eden partililerimizi de sevgi, özlem ve rahmetle anıyorum. Yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi, ne mutlu Cumhuriyet Halk Partiliyim diyene.
Buradaki törenimiz bitmiştir. İlçe binamızda etkinliklerimize devam edeceğiz. Buyurun.
Arkadaşlar, bugün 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 doksan yedinci kuruluş yıl dönümümüzü kutluyoruz. Pandemi şartlarıyla e, yapabileceğimizin maksimumu, minimum katılımla e, törenimizi gerçekleştirdik. Şimdi pastamızı keseceğiz. Pasta keserken biliyorsunuz dilek dilenir. Evet. Ben, ben şunu dileyeceğim. Sosyal adaletin, hukuksal adaletin sağlandığı, toplumsal ayrıştırma, bölüşme olaylarının olmadığı, güzel, mutlu yarınlara bakan Cumhuriyet Halk Partisi'nin tek başına iktidar olduğu bir dönem diliyorum. İnşallah bir dahaki pastayı kesişimizde böyle olur.
Evet.